Aç bakayım, aç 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 aç.
Osman.
Aç aç aç. Hı. Dur, ben de suyuna banayım. Ben de suyuna banayım.
Osman tamam.
Karışma. Aç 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 aç.
Bu da severken öldürenlerden ablam dur daha yutmadı kız boğulacak.
Olmaz, bu olmaz. Olmaz. Al bakayım yorumunu su iç bakayım.
Osman, sen baya baya hanım köylüymüşsün ya.
Hmm.
Vallahi.
Size de eğlence çıktı ha.
<laughs> Ee, olacak o kadar.
Ee, rahatsınız inşallah.
Rahatsız oğlum rahatsız. Çok şükür Allah aman Allah bugünümüzü aratmasın. Çok şükür.
Değil mi? Değil mi? Doğru. Yani ne güzel ya. Değil mi? İyi böyle yani. Yarenimden evlenmişiz. Evimize gelmişiz böyle ailece ne yemek yiyoruz. Evet. Tadını çıkartmak lazım tabii.
Çıkar oğlum çıkar tabii çıkar. Seni tutan mı var?
Bilmem. Ablam var mı beni tutan biri? Var mı beni tutan?
Aa, şey, ay ben çok doydum. Doydum mu anne? Hadi gel gidelim Perihan'da bir çay içelim kız.
Aa, dur bak. Hiçbir yere gidemem ben. Çok yorgunum. Aa, evde çay mı yok? Demleriz bir çay içeriz ne güzel hep birlikte.
Ama kız çay demledi bekliyor canım. Dedik geleceğiz dedik hadi anne. Hadi kalk.
Aa. Ha? Ha, ha, ha. <laughs> Tamam tamam. Anladım anladım. Ay hadi bakalım. Gidelim yavaş yavaş kalkalım.
Biz geç olmadan gidelim gelelim.
Giyinelim.
Tamam mı?
Kalkıyorsunuz mu? Yemeğimizi bitirmediniz daha ya.
Ay çok tıkandık biz hadi.
Ah, dur şuraya terliğim kaldı.
Osman, çay koydum ocakta. İçersiniz.
Tamam ablam.
Ha şeker bitmiş de onu yenisini kavanoza katın tamam mı?
Olur katarız.
Ha Osman bak ne diyeceğim. Sobaya da kömür atmayı unutma geçmesin.
Tamam, tamam atarız.
Ha bak bak bir de şey sö...
Tamam, tamam, tamam. Her şeye tamam.
Tamam be tamam tamam anladık gidiyoruz işte.
Yürü.
Ya götür şunu.
Allah Allah.
Götür şunu. Evlat düşmanı bu kadın ya. Vallahi billahi evlat düşmanı ya.
Ne yapıyorsun ya?